Bayramdan önce çok güzel hareketlilik vardı. Tabii ki bayram münasebetiyle hareketlilik biraz daha canlandı. Çok şükür Rabbime hamdü senalar olsun. Çok güzel bollukla, bereketle bir bayram arefesine girmiş oluyoruz. Ve mübarek gece, mübarek gecedir ve onun vesilesiyle bir, biraz daha canlandı. E, bu, bu şekilde devam edecektir. Sabır edip, sebat edip, kanaat edip, hamd edip, şükredecek olursak işler daha tatlı olacak. Bu beş kelimeyi devamlı Mevla'ya zikredecek olursak her yerde her şeyimiz bereketli olur. Bir insan bir insana bir şey hediye ettiği zaman o insana teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Ama ki bu saydığım beş kelimede Cenab-ı Allah'a biz hamdımızı, şükrümüzü eda edecek olursak verdiği nimetlere karşı mutlaka mutlaka Cenab-ı Allah bu şükrümüzün karşılığında bereketlendirecek, artıracak, ağız tadıyla yiyeceğiz, huzurla yiyeceğiz, yuvamızda mutlu ve huzurlu olacağız. Ve bütün İslam aleminin şu mübarek Kandil gecesini ve şu mübarek yaklaşan bayramlarını bütün İslam aleminin kurtuluşuna vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Daha biraz dua canı gönülden yapmamız gerekir. Orada ilk kıblemiz olan mescidin, Kuba, mescidimiz vardır. Oraya sahip çıkmamız lazım. Bugün dünya Müslümanları uyuyor maalesef. Uyumayalım, oradaki ilk kıblemize sahip çıkalım. Efendimiz'e ayet geldiğinde dön ya Muhammed dediğinde şimdiki Beytullah'a dönüyor Efendimiz. Orada miraca çıkmıştır. Biz oranın kıymetini bileceğiz. Bilmediğimiz an oranın bekçisi Mevla'dır. Ama bize de çok görevler düşüyor, yapmamız gerekir.